Selam arkadaşlar. Son videonun altındaki yorumlara istinaden hem o soruları yanıtlayacağım. Boudica'daki skill'ler, hem Sun Tzu'yu sormuşlardı bana balinadaki. Onu göstereceğim. Zaten daha az önce savaştım. Hem de esas Boudica'dan sonra beklediğimiz Sultan Süleyman çarkı geldi. Bundan da bahsetmiş olacağım. Evet, şimdi Boudica'da 350k harcadım arkadaşlar. Süleyman'a bırakmak istiyordum ama Boudica'da da 3 yıldız yapmam lazımdı. Yoksa Leonidas'tan daha güçsüz kalıyordu.
The heart of a
Değiştirmemin anlamı olmayacaktı. Boudica şu an böyle skill'leri de.
Then you will win this
Yüzük öylesine taktığım bir yüzük şu anda. Zorlu misilleme ile hortum süpürmesini açtım. İkişer seviye bastım. Oyunun önerdiğinden gittim yani. Çünkü hani şu da sorulmuştu, kralın kılıcı. Buradaki oran işin gerçeği. Hani maksimumda %46 ihtimalle dediği yarı yarıya bile değil. Evet, gelirse çok iyi ama gelmezse de savaşın kaderini değiştirecek bir etki olduğu için ben bu şekilde zorlu misilleme ile hortum süpürmesine yöneldim. Ama siz tabii ki daha farklı şekilde de yapabilirsiniz isterseniz. Teçhizatlar bu şekilde.
The heart of a lion beats within its and
Richard'ınki bu şekilde, daha yüzük alamadım. Yüzük içinde şöyle bir göstereyim sizlere. <coughs> 2740 var. 4000'lik yüzüğe biriktiriyorum. 20 çekiç var. Ama onu haftaya kullanacağım. Zaten Richard'ın yüzüğünü biliyorsunuz. Yıkım habercisi bu. Bunu alana kadar biriktiriyorum. O yüzden şu an yüzükler biraz pasif kalmış durumda. Evet. Şöyle de göstereyim. Savaş tabii ki bitmedi. Devam ediyor. Buradalar gördüğünüz gibi. Uçan balina da burada asker basmış. 1.3 milyona kadar düşmüştü askeri. 1.8'e çıkartmış. 500k asker basmış bir günde. Onu tekrardan düşüreceğiz tabii ki. Az önce zaten onlardan birini kesiyordum. Hemen geldi saldırdı.
Burada daha çok kayıp vermemin tek sebebi zaten o kod kafa. Uçan balina. Bu süvarisi. Mesela buradan yemişim bayağı. Bu Red'in dandik bir süvari ekibi zaten. Burada okçusu ve Santuzulu ekibi, tabi Richard'lı ekibi de, yani bir Richard'ıma karşı gördüğünüz gibi bir anda hemen çullandılar. Ona rağmen kafa kafaya. Bir de tabi bunlar T7 arkadaşlar, adamlarınki. Ben de şu an biraz T5, geri kalan T6. 20K sanırım T5, geri kalanı da T6 bendekilerin. Yanlış hatırlamıyorsam. Ama sorulan soruya geçiyorum. Santa Zulu, konuşamıyorum da hastayım, kusura bakmayın. Santa Zulu ekibinde sormuştunuz bu şekilde.
反战者以 正和，以 其胜。
Bu arada kılıç olarak gerçekten çok iyi bir ekip. Hani para harcamak istemeyip, Miyamoto'ya o kadar para vermek istemeyip <clears throat> çarktan buna yönelebilirsiniz arkadaşlar. Bir anda böyle bunda da yük birikiyor. Richard'ın biraz çakması gibi ama yüklü saldırı yaptığında anlık hasar çok yüksek çıkıyor bunun da. Teçhizatları bu şekilde. Yüzüğü bunu koymuş. Masmavi ayı koymuş. Taktikçi zaten gördüğünüz gibi. O yüzden strateji vuracaktır büyük ihtimal yetenekleri. Bir bakalım. Strateji hasarı. Bir anlık hasar çok yüksek bunun. Anlık hasar çıkma yeteneği var. Santazu güçlü bir komutan bu arada. Bilginiz olsun. Kılıçlı ekip gidenlere kesinlikle önereceğim bir komutan. <coughs> Oyunun önerisi bu şekilde.
In magno vitae theatrum
Yanına Theodora ve Philip gerekiyor.
Je serai sans pitié envers ceux qui se dresseront en travers de notre chemin.
Ama tabii ki bu ekip de paralı bir ekip. Hani Miyamoto'ya yatırmayacağım diyorsunuz ama aslında bunlara para yatırmanız gerekiyor.
In magno vitae theatrum spectatores.
Ha, şu da var. Theodora'yı şu şekilde göstereyim. Parti parti alabilirsiniz. Yavaş yavaş zamanla alırsınız. Buradan kahraman seferinden Theodora çıkıyor. Bunu yavaş yavaş şuraya para yatırmadan ufak ufak alırsınız ama uzun süre aynı şekilde Philip için de geçerli bu. Bunu da o şekilde yapabilirsiniz ama ikisinden birini seçiyorsunuz. Ben size ikisini aynı anda almayı da göstermiştim. Mesela ben bunun başında Sendeyok'u aldım. İlk Sendeyok seçtim. O kafa Sendeyok'tan aldım. Şimdi Theodora'ya geçtim.
Kalan kafaları Theodora olarak alacağım. Çünkü Theodora'yı 3 yıldız yapacağım.
The heart of a lion beats within each of us.
YSS Süleyman geldiği için YSS'yi çıkartacağım.
과도히 움직이지 말라.
Esas okçu kompumu yaratmaya başlayacağım.
침착하게 계산같이 무거운 행동.
Sendeok'la gidiyordum ama dediğim gibi hani Theodora'nın 3 yıldızına burada az kaldı. O yüzden son kafaları Theodora ile bitirip 3'e tamamlamış olacağım. Sendeok'ta da 3'e haftaya büyük ihtimal bitecek.
삼국은 필시 하나가 될 것이다.
Bu şekilde de okçu kompumu ufak ufak geliştirmiş olacağım. Süleyman'ı da sizlerle beraber çevireceğiz bakalım. 100K ile çevirmek istiyordum ama tabi savaştayız ve ben VIP mağazadan <clears throat> az önce gördüğünüz 20 tane çekiç aldım. Hafta bitmeden onu almak istedim. Bulunması gerekiyor çünkü her hafta 30 kere üretim yapmazsanız biliyorsunuz 100 bonusu alamıyorsunuz. Şöyle görselli gideyim bilmeyenler için. Bu 100 bonusu almak için her hafta 30 defa üretim yapmanız lazım. Size bedelsiz olarak 30 tane çekiç vermiyor. 7 tane. 7 gün boyunca veriyor. 7 tane veriyor. O yüzden ilave çekiçlere ihtiyacınız var. VIP mağazadan alabileceğiniz en değerli şeylerden biri. O yüzden çekiç oluyor. Bir de ben tabii ki teçhizatın özelliklerini yükseltmek için buradan bu kristali alıyorum. Normalde buradan sandık da mücevher de alıyordum ama şu an Süleyman var. Çark da çok önemli. O yüzden 100K yapamadım ama zaten 10 defa çevirmiştim ben. Buna da 90 dersek 100 çevirme yapmış olacağız. Şuradan zaten jeton alırız. Hatta alalım. İlk 5'i öyle çevirelim. <coughs> Bundan da bahsetmiştim. Bakın 120 liraya 5 çevirme, 120 liraya 4 çevirme, 200 liraya 6 çevirme. Şu ikisi o yüzden mantıklı oluyor. Toplamda 100 defa çevirmiş olacağız arkadaşlar. Ama bize lazım olan 120. 3 gün içinde büyük ihtimal 120'yi de yaparım diye düşünüyorum. Daha çünkü alacağım paketler var. Şu an alamıyorum. Çünkü şunun bitmesine zaten az kaldı süre sınırlının. 15 saat sonra bitiyor. Yarın buradan geldiğinde bunu alacağım. Buradan da şunları genellikle ben açıyorum çünkü çok fazla kabile kesiyorum. Bunun nasıl seviye atladığını hala bilmeyen var söyleyeyim. Kabile keserek atlanıyor. 20 kabile, 40 kabile, 60 kabile diye gidiyor. Yani çok zor değil bu görevi yapmak. Bir hafta boyunca 200 tane kabile kesmeni istiyor aslında. <coughs> Onu rahat bir şekilde yaptığım için yani şu yüzü bile 1,5 günde, hatta bir günde de istersem yapabilirim.
Ama şuradan tabii paket alalım yine de. Yani burada daha çok ben şeyi görmek istiyordum. Asker basmak için az önce aldım onu da. Bonus olarak çıktı askerlerimi hızlandırırken 840 liralık bir paket çıktı. Aldım onu da. Hatta şöyle göstereyim size. Mücevher de almışım. <clears throat> Evet, 22 dakika önce şu paketi aldım. Ama dediğim gibi buradaki paraları şeye harcadığım için çekici ondan kaynaklı azaldı. Bir iki paket daha alalım. Zaten ihtiyacım olacak. İç kale gelişimini de alalım. Teknoloji daha mühim şu anda benim için. Evet. Ufak ufak 120K'ya doğru gidiyoruz. Şimdilik başlayalım arkadaşlar. İnşallah güzel gelir. En azından %50 bonusu almak istiyorum. Yani 100 çeviriyorsam 50 kafa rahat vermesini istiyorum. Hadi bakalım, bismillah. Çok kötü. Yani bayağı kötü bir başlangıç yaptık. Olmaması gereken bir başlangıç. Şu an eksi 5'teyiz derken biraz topladı. Yine götürdü. Şu an bayağı zarardayız arkadaşlar. 15 çevirmeye 4 kafa sadece. 3'te 1'i bile değil. <clears throat> Bize bir onlu kafa lazım. Şart. <coughs>
Osmanlı'yı cihan imparatorluğu yapan da ben, dünyayı titreten de benim.
Onlu kafayı çağırdık. Şunun gelişini, heybetine kurban be. Eksik parça mısın Sultan Süleyman? Nerelerdesin bunca zamandır? Arkadaşlar bilmeyenler için söyleyeyim. İkinci sezonda Boudica'dan sonra Sultan Süleyman çarkı geliyor. Bilginiz. Yani benim gibiyseniz Boudica'da çok harcarsanız Süleyman'a bu sefer kalmayacağı için biraz zora giriyorsunuz. Süleyman'ın yanında ne geldi onu da göstereyim. Octavian geldi. Eğer stratejik, düzeltiyorum yani bu Maraşel ama strateji hasarı çıkıyor Sezar. Bunun başına Sezar'ı koyuyorsunuz. Sezar mızraklı kompuna giden varsa şu şekilde göstereyim Sezar'ın da.
The heart of a lion beats with nature, and it is our duty.
<clears throat> Güçlü bir mızraklı bu arada ama sağlam para ister o da.
Dice senaturi cui me redii.
Bakın. Kudret bonusu alıyor. Kudret hasarı veriyor. Allah Allah, ben mi yanlış hatırlıyordum bunu? Strateji vuruyor diye hatırlıyordum ben bunu ama kudret yazıyor yeteneklerde. Aklımda benim yanlış kalmış herhalde.
İlginç. Aklımda nedense strateji hasarı vuruyor diye kalmış. Ezbere konuşuyorum çünkü arkadaşlar. Hani burada biliyorsunuz. Aklımda o şekilde kalmış ama bildiğiniz kudret komutanı bu da. Mareşal ama kudret hasarı çıkartıyor. Bunun kompu da güçlü. Şöyle Octavian'lı. Tabi bu gelince bu bambaşka bir şey de.
คมดาบตวัด ฟันกาย วาจาไซตวัดใจคน นี่คือเซ นา ทูวีคูวี เมน ไอดี
RAM yok daha. Şey de veriyor RAM'ı. Ama o daha masraflı. Şu an en kudretli vali de var bu arada arkadaşlar. Bizde KVK da var. Bayağı uzun bir video olur hepsine girersem. O yüzden sadece şöyle göstereceğim. <coughs> RAM'ı Ahsoka gibi düşünün. En kudretli valide veriyor. Bu şekilde Sezar'la. Yani en kudretli valide kafayı oynuyorsanız çok sağlam mızraklı kompunuz çıkar. Eğer bir balinaysanız, çok yatırım yapıyorsanız, en kudretli valide ilk 3'e giriyorsanız çok sağlam mızraklı kompunuz oluveriyor bir anda. Zaten şu ikisini en kudretli validen kazanıyorsunuz. Size tek gereken çarktan Octavian kalıyor. Onu da yaparsınız. O da hiçbir şey. Bu şekilde arkadaşlar onun mızraklı kompu. Ama eğer daha uygun bütçeli ise şöyle yapacaksınız.
The heart of a lion beats within each of us, and it is our duty to unleash its power and embrace our destiny.
Büşralı. Büşra ile yapıyorsunuz. Şu olacak. Güçlü. Bu da güçlü. Zaten Büşra'yı Barbaros gibi düşünebilirsiniz. O da sebat, huzurlu sığınak, paso destekliyor.
In den Kampf für Zukunft und Gegenwart.
Barbaros'amız da güzel. Aslında bunu da işte
The heart of a lion beats within.
savaş tam gaz devam ederken şuradan şunları da açalım. Yani taşlarımızı da bir görelim ne var ne yok. 20 kafa Barbaros açsam.
The heart.
In den Kampf für Zukunft und Gegenwart. Den Schwachen zum Schutz, den Starken zum
Yani 4. yıldızı basmaya yetmiyor. Şu an o yüzden açmayacağım. Gerek yok arkadaşlar. Çarkımıza devam edelim. Bize onlu lazım arkadaşlar. Hastayım da zaten.
Hadi güzel dileklerinizi gönderin. Az önce onlu verdi. Vermesi çok zor. Ama bize lazım olan da belli. <clears throat> Sıfır çekmeyelim ya. Hasta hasta bana bunu yapma. Bakın sizlerle açacağım diye oturdum. Hasta hasta geldim. Umarım şans bizden yana olur arkadaşlar. Bu sıfırları bir daha hiç görmeyiz. <clears throat> 45 çevirme olmuş. Hadi bir onlu ya. Hadi bir onlu ya. Onluyu ne zaman çağırsam sıfır veriyor. İşte bu ya. İşte bu. İşte bu. Çok güzel. Düşük bütçeli çarkta bir maksimumu görelim. Biliyorsunuz geçen çark beni çok üzdü. Şu şekilde kafa atıp durdu böyle bomboş. 350 çevirmede şöyle söyleyeyim arkadaşlar size. Boudica'yı sarı kafa ile beraber 3 yıldız yapabildim. Öyle düşünün. Boudica'yı bu hale 350 çevirme artı sarı kafayla getirdim.
Consider how many of you are fighting and why. Then you will win this battle.
Elimde sarı kafa da kalmadı doğru düzgün.
Or
Hatta kaç tane var? <coughs> 26 tane sarı kafam kalmış. Evet, 42 tane Süleyman'ımız var. Kaç çevirme yaptık? 90 çevirme yaptık. Şu an sandığı almadım. Hadi bakalım. 120'ye gideceğiz. 120'de bırakacağım Süleyman'ı arkadaşlar. Çok güzel. Hadi bir onlu daha ver de gider ayak mutlu et. Bak son iki çevirme 110 oldu. Çok güzel. Hadi bir tane güzel kapat. Hadi arkadaşlar ya. Hadi. Kapanış hep kötü yapıyordu. Bunu daha önceki videoda da söylemiştim. Tam kutu sınırına geldiğinde boş veriyor. Nasılsa kutudan mı veriyorum diyor. Neden öyle diyor bilmiyorum ama. Toplamda 120 çevirme yaptık arkadaşlar. Sözümü tuttum sizlere. Paket ala ala 120 çevirmeye kadar geldik. Harika. 74'te kafamız oldu. Yani en mantıklısı her zaman 120 çevirme ama biz tabii cozutup mutlaka daha ilerilere gidiyoruz. Çünkü 74 kafayla bu Süleyman'a 3 yıldız yapamayız. 74 kafalı Süleyman şu an çok yetersiz, güçsüz bir Süleyman kalıyor.
The heart of a lion beats within and it is our duty to unleash its power and embrace our destiny.
Ama tabii ki YSS'ye baktığımızda da YSS toplama komutanı sizi bir yere kadar götürüyor. <clears throat> Benim YSS de burada.
가벼이 움직이지 마라. 침착하게 태산같이 도도히 행동하라.
Neden toplama komutanı dendiğini bilmeyenler var arkadaşlar buna. Yani şöyle adamın yetenek ağacına girip bakın. Toplamadan başlıyor arkadaşlar.
Direkt ilk yeteneği istemeden toplamayla başlıyorsunuz. Şunun güzelliğine bak, şunun güzelliğine.
Osmanlı'yı cihan imparatorluğu yapan da ben, dünyayı titreten de benim.
Şuna seviyeleri Allah Allah. Bir tane bastık. En kudretli valide son gün basarım. Şu an basmanın anlamı yok. Zaten 3 yıldız olmayacak. Şu an için çok kullanışlı değil. Ama bir başlangıcını yapmış olduk. Darısı olmayan arkadaşlarıma diyeyim. 5 yıldız olan arkadaşlarımda da darısı bana diyeyim. İlerleyen çark zamanlarında umarım ben de 5 derim. Boudica ile arka arkaya olması tabi biraz üzücü. Hani zorluyor. <clears throat> Boudica'ya harcama yapıyorsunuz. Sonra daha doğru düzgün biriktiremeden hemen Süleyman geliyor. Araya en azından bir Lubu falan karışsa ya da başka bir tanesi karışsa daha iyi olur. Gerçi Lubu'yu da istiyorum atlı kompuma. Ama ben bir balina değilim. O kadar kasmaya gerek var mı onu da bilemiyorum. Ölümcül kompu yapmaya çok yakınız. İkişer defa daha geleceğini düşünürsek bu çarkların <coughs> beşleyeceğimi düşünüyorum. O zaman daha önceki videomda bahsetmiştim düşüncemi. Okçu strateji hasarı vuran bir kompum olacak. Mızraklı kudret hasarı vuran bir kompum olacak. Yani şöyle göstereyim sizlere hemen hızlıca. Bunlar stratejiyi patlatacak. Ana kompumu biliyorsunuz zaten mızraklı. Mızraklının counter'ı neydi arkadaşlar? Kılıç. Kılıçın counter'ı ne? Benim yaptığım ikinci komp okçu. Hem mızraklarımın yanında savunma olarak gezdirebileceğim. Hem de atıyorum işte bunun counter'ı da biliyorsunuz süvari. Mızraklı da onu koruyacak. Birbirlerini koruyan ve iki farklı hasar veren iki deli komp yapmış olacağım. İkisi de güçlü komp biliyorsunuz. Yani Richard'a ya da Süleyman'a zaten anlatmama gerek yok. Süleyman bizim için bir tane. Richard'ın zaten ne kadar güçlü olduğunu birinci sezonda oyunun başında başlayan arkadaşlar herkes biliyor. Bu şekilde bir taktiğim vardı arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda bunları tamamladıktan sonra Lübulu, Guanyulu bir süvari komp yapacağım. En son kılıç yöneleceğim. Zaten aslında kılıç istemeden de olsa çıkıyor. Oyun sürekli kılıç kahramanı veriyor.
<coughs> Oyuna yeni başlayan arkadaşlar için anlatmıştım bunu zaten. Şöyle göstereyim süvari kompunda. Buraya Lu Bu gelecek. Buraya Guan Yu gelecek. Herald koymayacağım. Buraya da Atilla'yı koyacağım. Onu şöyle yapalım hatta. Burada şu şekilde olacak komp. Atilla'yı da güçlendiremedim ama zaten hani rivayette demeyeyim, mantıklı olan o olur. Oyun ilerleyen zamanda komutan kalmadığında karışık bir şekilde çarkta komutanları verecek. Nasıl şu an iki tane komutan arasında seçim yapıyorsunuz? Hani buna rivayet diyorlar da bunu yapması gerekiyor. Yoksa atıyorum bu adamı üçleyemeyen, beşleyemeyen ne yapsın? Mecbur verecek oyun bir yerde. Şuraya Lu Bu'yu getiriyorsunuz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bunun yerine şu da olur bu arada. Hatta sadece atlar üstünden gidelim. Durgavati de olur. Durgavati'yi zaten Barbaros yerine alabilirsiniz. Bu şekilde de yapabilirsiniz ki bu da çok güçlü bir komp. Ama tabii ki ana tercih Atilla olmalı. Herald en son tercih arkadaşlar. Benim elimde şu an hepsi kullanılıyor diye Herald'ı koyuyorum. Herald son tercih. Esas komp Lu Bu, Guan Yu, Atilla ya da Durgavati. Hatta oyun ne öneriyor bir bakayım. Oyun önerilerine hiç bakmadım.
The heart of a lion beats within each of us, and it is our duty to unleash its power and embrace our destiny.
<clears throat> Videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Yorgunum. Ha bakın. Aynı. Atilla'lı öneriyor. İkinci tercih Durgavati. Herald yani son tercih. Guan Yu'su olmayan yoktur. Zaten ikisi de bedava tavernadan çıkıyor. Guan Yu olduğu için Herald'ı hiç düşünmeyin bile. Bu şekilde oluyor. Ama dediğim gibi bu benim için çok ileride. Şu kılıç kompu da çok güzeldi. İşte ben okçuya gidiyorum. Counter'lıyorum. O yüzden benim ana komp şu olacak. Yani ikinci kompum bu olacak. Videoyu burada bırakalım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hasta hasta geldim sırf sizlerle bunu çekmek için. O yüzden destekleriniz kıymetli. Videoyu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Siz dikkat edin, hasta olmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.